Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Yargı dizisinde Mercan'ı kaçıran Efe Savcı mı? Bu bölümde net bir şekilde anlaşıldı ki arkadaşlar, Efe Savcı'nın bu olayla hiçbir ilgisinin olmadığını yayınlanan bu bölümde öğrenmiş olduk arkadaşlar. Peki Mercan'ı kimin elinde ve nerede tutuluyor arkadaşlar? Sizler de fikir ve düşünceleriniz varsa yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Yorumlarınızı da bekliyor olacağım. Ben açıkçası Mercan'ın Eren'in sevgilisi Dilek'in öldü, öldü dediği ablasının evinde olduğunu ve burada tutulduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Peki Dilek'in ablasıyla Mercan'ın ne alakası var? Arkadaşlar Ilgaz'dan ve Ceylin'den ne istiyorlar? Önümüzdeki bölümlerde bunları detaylarıyla inilecektir. Arkadaşlar bizleri heyecanlı ve aksiyon dolu sahnelerin beklediğini belirtmek istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz Yargı dizisi ters köşeleri çok seven bir dizi. Dizilerin yeni bölüm, dizinin yeni bölümlerinde büyük ters köşeler bekleyebiliriz. Dizimize ait detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Yargı dizisini sevenler ve böyle bir dizi hiç bitmesini isteyenler videoyu beğenip sayımızı gösterelim. Bir sonraki Yargı dizisi analiz videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.